Merhaba arkadaşlar, ben Gaziantep'ten Hamza. Bugün aracımıza e, Şahin Bey'in yardımı ile Doğan görünümlü Şahin yapmaya çalıştık. Araç orijinalinde Rifter olmasına rağmen biz üç bin sekizin kadranını getirdik, biçtik, ölçtük, kestik. Buna monte ettik. İçinde navigasyon navigasyonumuz var ekstra olarak.
Bu Hamza Bey'in özel siparişiydi.
Evet, bir senedir kendilerini bekliyor, bekliyorduk. Ee, özel bir kalıp hazırladılar bu ekranın yerleştirilmesi için. Rifter'ın yerine direkt geçmiyor. Orada bir çalışma gerekiyor. Güvenli sürüşler diliyorum. Ellerine sağlık diliyorum. Güzel emek harcadık. Sabahtan bu yana kendisiyle uğraştık.
Kadranımızı biraz tanıtalım. Şimdi üç bin sekiz kadranı takınca Rifter aracımıza neler geliyor mesela? Daha önce dijital olmayan kadranımızda e, bu ekranlar yoktu. G T paket, yani adaptif olan bir Rifter'e bunu yaptığımızda bu şekilde adaptif menüsü geliyor. Sürüş menüsünü açtığımızda sadece sürüş menüsü. Şöyle yapalım. Ben hızlıca daha göstereyim. Şimdi zaten buradayız. Adaptifi kapatabilir misin alt tuşla? Ee, atıyorum biz bu kadranı adaptif olmayan bir Rifter'e uyguladığımızda şerit takibi bu şekilde gözükecek. Bu arabada adaptif olduğu için az önceki görünümü sağlıyor. Hamza Bey bizden özellikle navigasyon istediği için bu aracı ayrıca navigasyon montajı yaptık. O da bu şekilde görünüyor. Şu an havalimanındayız. O yüzden arazi çok değişik gösteriyor. Aynen burada da çok değişik gösteriyor. Aracımızda daha önceden biz e, tema kodlamalarını yapmıştık. Haliyle şu an çift taraflı temalarımız yine devrede. Ee, özellik bölümüne Hamza Bey sağ tarafa sürüş yardımı, sol tarafa navigasyon tercih etti. Bu şekilde kullanıyor. E, ambiyans ışığımız zaten aktif, burada görünüyor. Şu an videoda gözüküyor mu çok belli olmuyor herhalde.
Gözüküyor.
Aynen. Yani güzel bir iş oldu. Aracın yine kaderi değişti. Bunu yaptırmak isteyenler bunu paylaşacağımız sosyal medya hesaplarından bize ulaşabilirler D M ile. Ayrıntılı bilgiler verilir. Evet, bizden bu kadar. Başka videoda görüşürüz arkadaşlar. Biraz sonra yolda testini yapacağız. Ee, yoldaki seyir halindeki gösterme acil frenini, adaptif hız sabitlemesini test edeceğiz. Evet, zaten çalışıyor da biz yine test edelim. Onun videosunu çekeceğim. Ee, o videoda görüşürüz arkadaşlar. Esen kalın.
Arkadaşlar bahsettiğimiz gibi takmış olduğumuz kadranın şu an yolda testindeyiz. Ekranımızda şu an navigasyon var. Dokunmatik ekranımıza navigasyonu açtık. Görselimiz böyle. Ambiyansımız da orada görünüyor ama gündüz olduğu için fazla belli olmuyor. yetmiş yapabilir miyiz bu yolda?
Yok, seksen var.
Direksiyondan şeye geçelim abi. Özele geçelim ya da sürüşe geçelim. Sürüş ya da özel. Sürüş olsun. Şerit takip ekranımız bu şekilde. Adaptif. Önümüzde araba yok değil mi şu an?
Yok ha.
Şu araba Opel'in arkasına geçsene. Evet, şu an arabamız geldi. Önde araç olursa buraya ikinci bir araba simgesi çıkartır. Müşterimize hayırlı olsun. Kazası biraz kullansın aracını. Güzel oldu. Tam istediği ayarında. Görüşürüz arkadaşlar.